Han, ne kadar iyi görünüyorsun biliyor musun? Biz de çok iyiyiz.
Kardeşim, biz çok özledik seni.
Han'ın iyi olmasına sevindim. Hayattaki en büyük şansı sensin onun. Benim de öyle.
Söyleyin yarime baharları beklesin.
Han dükkanı kapattı. Tadilatta yani. Kapıyı çalıp durma.
Gidecek yerim yok ki benim. Çok yalnızım.
Onu benimle çözemezsin.
Beni geçirmeye.
Abla aramayın dedi, gidiyor.
Kardeşim gelmesin. Annesinin bir tanesini kimseler üzmesin.
Amacım sizi gerçeklere uyandırmaktı.
Masumlar Apartmanı yarın TRT 1'de.